Merhaba.
Merhaba. Deli bir video ile karşınızdayız.
Bizi izlemeye devam edin.
Bugün Çağan Giray'ın doğum günü hediyesini almaya geldik. Çağan.
Bak. Gördün mü? Aynen.
Gördün mü?
Acaba.
Yok. Bu taraftan, bu taraftan.
Uyananı nerede?
Merhaba. Çağan Giray'la bugün doğum günü. 3 yaş doğum günü hediyesi alacağız. Çağan şu anda 3 bitti, 4'e girdik.
3 mü 4 mü?
Çağan öyle diyor, 4'e girdim. Şimdi bütün oyuncaklara bakıyor, tercihi ona bıraktık biz. Tercihi ona bırakınca tamamen bütün her şeyi alma isteği var.
Abadan.
Çağan onları mı çok beğendi?
Al bana bakacağım.
Bunlara mı bakacaksın?
Evet.
Hangisini istiyorsun? Bunu mu?
Evet.
Bu ne? Koç mu bu? Koyun mu? Koç.
Ben neredesin?
Yumuşacık. Ne diyor? Aa, bunu mu istiyoruz?
Şimdi
Ama hepsine dokunamayız.
onu izliyor. Onu seviyorum.
Ne?
Gitme ya. Nerede? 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 Hiçbir şey yok.
Onda ses yok mu? Aa, bak bunun düğmesi var.
Nerede?
Aa, düğmemiz var bizim burada. Çağan, onun adı ne? Gergedan mı? Ayağını basıyorsun ona. Hadi çabucak bir oyuncak seçelim. Çok kısıtlı vakitimiz var. Çağan bak burada güzel güzel toplar var.
Nerede?
Ne yapayım?
Bunlar istiyorum ben.
Onlar ne?
Böyle adamlar.
Bunlar ne?
Ben adam yapıyor burada.
Bunlar ne yapıyor abisi? Bunlarla ne yaparız biz bunlar? Uzuyorlar mı? Uzayanlar. Ay dur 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 dur. Evet, oha demek yok ama.
Bak ben bu bir.
Aa, Bumblebee'ni buldu.
Bu dönüşüyor mu?
Evet.
Aa, hem böyle hem böyle.
Bunu çıkarın.
Bence oyuncağımızı bulduk.
Evet, bir tane bu var.
Ama bir tane.
İki tane.
Ama anlaşalım, bir tane olsun.
İki tane bir o. Bu tane, bu tane, bu tane.
Aa.
Tamam o zaman. İki tane mi alalım? Ona göre karar ver.
Ama bak sen hepsini topluyorsun. Biz hangisini alacağız?
Bu kırmızı.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi birini anne alsın, birini baba alsın.
Bir tane, iki tane seç. İki tane.
Hangisi olsun?
Bunları.
<laughs> Bir kere Bumblebee olsun. Ona karar verdik biz.
Ben bu bir. Ben bu birisinin babam düştü ha baba.
Tamam.
Bunu ben alayım sana.
Bunları kırmızı yap.
Çağan, bunu ben alacağım sana. Onu kim alıyor sana?
De.
Bunu da ben aldım.
Sen mi aldın?
Sen.
Ben ten. Bence çok doğru bir karar verdik. Çağan bunu çok istiyordu. Ve 3 yaş üzeri için gerekli bir oyuncakmış. Bizim bu şartlar çocuğumuz için yeterli.
Bak. Ya.
Ve dönüşebiliyormuş. En güzeli o. Çağan dönüşebilir bir oyuncak istiyordu.
Bak bunu. Ona nasıl oluyor bu oyunu?
Öyle açamayız ama açamayız, bozulur.
Bu iki tane oynuyor. Ben bu bir de bak bu ne?
Ama olmaz olmaz.
Bu ne?
Aynısı, aynısı.
Ha?
Aynısı anneciğim. Oo.
Bu su. Evet. Bak bu ne? Bu da yiyorsa.
Ama Çağan'cığım.
Çağan öyle yapılmaz ama oğlum.
Bak. Bu nasıl dönüşüyor?
Çağan, biz bunu alalım. Bunu alalım anneciğim. Olmaz, öyle yapılmaz.
Ya.
Kırılabilir ama.
Ama bu.
Şimdi
Çağan hadi seç iki tanesini.
tamam bak, bir sarı bir kırmızı, okey.
İki tanesini seç oğlum.
Bunlardan iki tane seçeceğiz.
Bununla.
İki tane seç.
Hepsini alamayız. Hepsini alamayız.
Hepsi değil.
Birisini sen al.
Tamam bunu ben aldım. Bir tane de annen alsın. Hayır annene ver. Tamam o kadar. Başka yok.
Bunu sen, bunu da ben.
Ama güzel oyuncak.
O zaman adamlar bunu. Ayı.
Vay. Vay.
Yapma öyle.
Vay.
Bakayım.
Hı? Uyuyor.
Vay, kurt adammış bu Çağan.
Ne?
Kurt adam.
Bu?
Onu bilmiyorum.
Kur.
Hulk yok burada.
Bak bu. Kim attı onu? Bak bu beni kim attı?
Bumblebee burada.
Bak bu kötü adam.
Biz bunu çok aldık. Çok severek istedik.
Bak bu Kevin.
Çağan dönüşümlü araba olaraktan çok beğeniyor.
Bu Kevin. Bu Kevin.
Ve Vosvos olması da ayrıca.
Bu Kevin. Bu Kevin.
Kevin mi onun adı?
Evet. <laughs> Gözüne bak.
Öyle vurulmaz ama oğlum.
Bak bu Kevin. Kevin bu. Bak bu uçak. Nasıl çalışıyor? Bilmiyorum. Oradan bakmıştım.
Çağan bak burada ne var? Görmen lazım. Bunları sen daha önceden çok seviyordun. Hatta bazı filmlerini de izledin. Hepsinin adlarını biliyordun. Bunun adı
Neydi?
T-Rex.
Çilek mi bu? Bak bu.
Bu da T-Rex. Ama en büyük T-Rex de burada.
Göremiyor.
Gel böyle bak uzaktan. Bak burada.
Göremiyor.
Anneciğim kucağıma gelmek ister misin sonra?
Evet. Ben burada.
Bak yukarıda. Gördün mü?
Bakın seni döverim sinek.
Evet. Ve bu oyuncakların hepsi 3 yaş üzeri içinmiş.
Bak bu nasıl kapanıyor?
Bizim için çok uygun. Çağan, sen neyi çok seviyordun?
Ben bu bile.
Bir de
Bunu.
Blue. Peki Blue'nun özelliklerini biliyor muyuz?
Bunu evet.
Çağancığım bunun özellikleri de 3 yaş üzeri, sesli ve ışıklı olması. Bak burada elinden ağzını açıp kapatabiliyor.
Açıyor.
Ve Çağan böyle oyuncakları çok beğeniyor.
Bak.
Eve gittiği bile beklemedi. Teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.